Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Şöyle iftara basit kolay bir balık menüsü hazırladım. Umarım beğenerek izlersiniz. Çok basit. Siz de yapın yiyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balıkları güzelce temizledim, baharatladım. Soğan, limon falan koydum üzerine. Daha sonra bir yandan tavada patates pişirdim ve kızarttım. Salata da yaptım. Bu kadar basit bir akşam menüsü. Umarım sizler de yapıp yersiniz afiyetle. Videomu sonuna kadar izleyip destek olanlara şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hoşça kalın, afiyetle kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah tuttuğunuz oruçları kabul eylesin şimdiden. Ramazan şerifiniz hayırlı olsun.